Kalau ini sebelah sininya.
Evet arkadaşlar, şu anda büyük bir sitedeyiz. Evet, Endonezya'da
Iya.
Kalimantan adasında ve buradaki ev fiyatlarını sizlere göstereceğim. Şu anda burayı gezeceğiz. Fiyatları öğreneceğiz. Evleri bakacağız arkadaşlar. Gayet temiz, güzel bir ortam. Henüz altyapı çalışmaları devam ediyor. Bu şekilde burayı bir gezeceğiz arkadaşlar. Fiyatları öğreneceğiz. Sizlere bilgilendirmiş olacağız arkadaşlar.
Di PT.
Evet. Böyle bir doğa içerisinde, etrafı orman. Evet, altyapı çalışmaları, peyzaj çalışmaları devam ediyor. Evler hemen hemen bitmiş durumda arkadaşlar.
Tanahnya nggak gambut.
Buradaki görevli bizi gezdirecek.
Oh, itu. Bak, kocam bu, bak. Jalan Busel.
Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
<laughs> Evet. Evet.
Bak, Busel jalan orada.
Ha ha, okey.
Nah, coba lihat ya model-modelnya. Ini tipe, subsidi tipe 36.
Langsung dapat ininya, Pak.
Evet, çok havası çok güzel bir yer.
Apa? Kanopi. Kanopi lain tambahan gitu.
Temiz.
Oh,
Evlerin tamamı bitmiş vaziyette arkadaşlar.
Kalau yang ini 6 juta bisa bayar dua kali di kantor.
oh,
Evet, buralarda yerleşmiş aileler var.
Kalau yang ada sebelah sana yang full satu taman sini 10 juta. Pembayaran dari kantor bisa.
Harga berapa?
Cashnya 182
Serapas
182.
12 juta.
2 juta.
Sikit, sikit shelter.
Tanahnya nggak gambut di sini.
Hah?
Ha?
Tanah keras.
Kaç?
Ada banjir pan lah.
Kaç? Berapa?
Aman lah.
Kemarin yang hujan yang lebat yang sampai banjiran tuh, cuma di
Oke.
Var berapa?
jalan.
186 806.
Ha? Almış 860.
Gini.
Anladım. Evler 860.
Itu pas-pasan itu berarti lah.
Itu sisa tanah tuh.
Yang itu tuh.
Apanya?
Yang kayak parit tuh sisa tanah.
Iya, sisa tanah.
Oh, berarti nimbun sorangan gitu.
Iya.
Bu evlerde yerleşmişler.
Coba lihat yang rumahnya ini. Yang udah di sini.
Tabii ki buraların altyapı çalışmaları tamamlandığında harika bir yerleşim alanı arkadaşlar.
Halamannya
Burası
ini misalkan ini sekarang itu jalannya masuk ke dalam rumah.
küçük bir şehir görünümünde şu anda.
Sekarang itu konsepnya tuh di halaman rumah, bikin kursi, bikin meja,
Çok büyük bir site.
Oh, iya.
santai.
Evet, sokak lambaları yanıyor şu anda.
Banyak yang kayak gitu.
Kasihan.
Berarti nimbuknya halaman ya?
Iya. Nah, sisa tanahnya masih luas.
Evin bahçesi burası.
Nah, sisa tanah belakang.
Sebelah situ pas-pasan.
Semuanya sama, kayak gini semua.
Oh iya kah?
Iya.
Oh ini kan pas-pasan dinding sini.
Kan masih luas kan belakangnya, bisa dibangun buat kamar lagi,
Inggih. Inggih.
Evet.
buat apa, dapur segala.
Kalau mau nambah. Coba nunggu
Evet. Sel basma riski yok buralarda arkadaşlar.
Akang kasih ngaran siapa? Ngaran lakinya kalau ini.
Anaknya kan ada nggak?
Evlerin
Anak saja.
Ada.
Anak
inşası o şekilde tasarlanmış, görüyorsunuz.
21.
Aralardaki boşluklar bayağı derin.
Oh, enggak ada.
Bulan.
Hah, 14 bulan.
Nah,
Ketemu di mana sama bapak?
dijodohkan ponakan sidin, ponakan sidin tuh di sini.
Şu anda evet.
Lawas-lawas ini
Evlerin tamamı yeni. Çok büyük bir site arkadaşlar. Asfaltlama, döşeme taşlarının yapılma altyapısı henüz tamamlanmamış.
Enggak, biasanya kalau orang luar tuh dari pertimbangan segala adaptasinya.
Bazı evlerde daha eksikler var.
nyaman deh ya kada makan juga ya.
Bayağı şu anda evin bir tanesine girip geziyoruz arkadaşlar. Taraf güzel seramik kaplama.
Kalau dalam ini bisa request.
Oh iya Pak. Oh jadi di kayak umpamanya kalau oh jangan sandal sih.
Pakai aja gitu sandalnya, pakai kotor.
Berarti kalau nyaman tuh yang di sini ya, punya orang gitu Pak.
Yalın ayak girmiyoruz ya. Tamam.
Ini udah habis.
Terus dibangunkan lagi.
Dia bangun sana.
Oh dibangunkan
Evet.
Kita bangun ini nih, saya 170 unit, 28 bulan.
bahasa. Artinya kalau yang bisa itu kada langsung bisa menempati gitulah.
Burası küçük bir oda. Oda 2.
Proses bank.
Hah?
Sampean kan sampai ACC bank segala, itu kan dari mulai
Iya, iya, iya. Baru bahasa.
Orta yer salon arkadaşlar.
data, berkas naik ke apa kantor saya, estimasi paling cepat 1 bulan, paling lambat 2 bulan.
Burası da tuvalet, banyolar. Arkada kapı var.
Kalau mau bangun sambil jalan aja.
Oh iya Pak.
Ini 8 bulan saya 175 unit.
Oh, pian cek pang dulu orang kirim ya.
2+1 şeklinde arkadaşlar.
Belum kirim ke KTP ulun dan KTP anak belum. Eh, mana ini KTP? Oh,
Sini rame udah.
rame lah.
Evet arkadaşlar, 1+1 şeklinde bu ev.
Tahu mau jualan minuman mah seharian di sekolahan kan kawan jualan.
Çok harika tasarlanmış.
Jadi katanya kesan gawian malam.
Ulun tuh ngajar di SMP 7 situ.
SMP 7 di mana?
100 120 juta arkadaşlar.
Kita bahu SMP 7 kan Pak dari sini.
120 bin.
Kan saya keliling langsung ke TPA pemotongan hewan tuh.
Şurada arka kapı var. Arkaya bahçeye çıkan.
Oh, iya.
Langsung
Iya.
Bahçeyle beraber
langsung aspal.
evet, buralar daha henüz altyapısı tamamlanmamış.
Tandus berarti
120 metrekare bahçesiyle beraber arkadaşlar.
Aman aja deh.
Evin
iya bapak main
konumu
Ya udah.
Sukabumi itu.
36 metrekare.
Jadi bulan puasa cepat aja.
Yani işte 1+1 şeklinde.
Yang penting jalan.
Semalam pernah mau kita ke BNI itu gasan tambahan modal tadinya sekalinya
120 bin lira. TL, 120 rupiya,
ada kan 3 juta 2 bulan harus nambah dulu itu gasan.
120 bin rupiya. Bu da
Jadi kita daftar BNI.
yani 120 milyon rupiya. Bu da Türk parasıyla 240-250 bin lira civarı arkadaşlar. Bu evler 250 bin lira görüyorsunuz.
Ya, itu di sini tanahnya nggak gambut, nggak itu bisa membandingkan sama perumahan lain.
Çok ucuz arkadaşlar. Neredeyse bedava yani.
Dan konsepnya aja kita udah beda sama yang lain.
250 bin lira bu evler.
Mungkin Ibu di Facebook segala, di sosmed melihat di IG
Çok şahane, devasa yollar bırakılmış orta yerde.
dan DP-nya di sini itu 1 juta aja.
Ana cadde üzerinde.
Ada di tempat lain DP yang 2 juta, 3 juta, tapi tetap angsurannya itu sama.
Yani binaların arasındaki de boşluklar da bayağı çok geniş.
Sebab di sini apa? Nilai investasinya yang cepat naik. Kemarin yang over kredit baru langsung 3 bulan paling 2 juta.
Altyapısını da tamamlayacaklar.
Iya lah.
Evet, bu gördüğünüz ev 1+1 şeklinde arkadaşlar. 120 metre, 122 metrekare bahçesiyle birlikte. Şu andaki evin bulunduğu alan arkadaşlar 1+1 şeklinde 36, yani yaklaşık 40 metrekare falan 1+1 şeklinde. Acayip güzel yapmışlar evi. Çok kullanışlı. Bu geri kalan bahçe, öndeki bahçeyi de icabında ileride oda çevirebilirsiniz bir kısmını. Evi de genişletebilirsiniz. Fiyatı da buradaki evlerin fiyatı
Yang ada nih punya orang semua lah.
Ya, sampai jalur sana udah punya orang semua.
Berarti kalau misalkan itu di mana dibangun kira-kira?
Ke depan sana.
Oh, ke depannya.
240 bin lira arkadaşlar.
Kan pro, apa?
Mendekati jalan lah.
Evet.
Kalau proyek proyek lewat
240 bin lira. 240-250 civarında bu evler.
Untuk SMP 2 itu
Herkes almış, yerleşmiş. Herkes çoğu yerleşmiş. Gerçekten
tapi kan
ben çok beğendim. Bir de fiyatı çok ucuz. Havadar bir yer. Şehrin gürültüsünden, pis havasından,
mana Banjaran kan. Aduh,
kirli havasından uzak bir yer.
Soekarno.
Vallahi ben hayran kaldım arkadaşlar. Endonezya'da 240 bin liraya ev arkadaşlar. Sıfır. Buralar önlerine tentelerini yapmışlar. Bu evlerin tenteleri yapılmış. Tabii şu anda çoğunun tenteleri yapılıp duru değil. Ben hayran kaldım arkadaşlar. Gerçekten Endonezya'da böyle bir inşaat sektörü var, gelişmiş. Çok ucuz evler yapıyorlar. Vatandaşların burası sıcak ülke arkadaşlar. Zaten başınızı soktuğunuz ev Türkiye'deki gibi çok böyle masraflı olmasına gerek yok. Yani devasa masraflara gerek yok buralarda evlere. Çünkü yaşam kolay arkadaşlar. Yaşam kolay. Üşüme derdi yok. Soğuk derdi yok. Bahar havası. Evler şahane ya.
Iya. Dia kalau siang Sini.
penuh hai sudah.
Evet. Çarşıya, Cilavat Meydanı'na yani limana arkadaşlar. Limana uzaklığı bu sitenin 4 dakika. Evet, buradaki yetkiliden onu öğrendik. 4 dakika, 4 kilometre arkadaşlar.
Apras, bule aja ngambil di sini loh.
Yani 4-5 dakikalık bir
Bule aja ngambil di sini.
Yolculukla buraya ulaşabiliyorsun. Yani çok yakın, çarşıya çok yakın bir yer.
Orang luar aja ngambil di sini.
Hemen Sungai tarafından şey var, ana yol var. Buradan hemen ana yola çıkıyorsunuz bu yoldan. Buralar beton yapılacakmış arkadaşlar. Bu yollar beton şeklinde. Çünkü Endonezya'da döşeme işi sağlıklı olmuyor arkadaşlar. Burada ot çok bittiği için döşemeyi kaybediyor. Bu şekilde bu ara yolları beton yapacaklar. Yani harika bir şey olur. Zaten betonları çok sağlam yapıyorlar. Bu şekilde bu ana yol, sitenin bu ana caddesinden ana yola çıkılıyor karşıya. Oradan çarşıya devam ediyor arkadaş yol. Evet.
Kalau tempat lain kan kayak rumah Pengen rumah gini nih, kok saya pengen dapat yang di pinggir jalan gini, biar bisa naruh mobil, jualan.
Evet arkadaşlar, bu evlerin kredi şekli aşağıda yazıyor arkadaşlar bu
Ya, 14 bulan.
Tabelada, pankarta.
Tahun semalam, sebulanan bulan puasa boleh.
Aylık 1 juta, 1 jutayla burada ev sahibi oluyorsunuz. 1 jutada TL olarak 2000 lira. Aylık 2000 lira ödüyorsunuz.
Oleh kada biasa, kada biasa berdapat langsung.
Tahun, 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun. Yani 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun olarak, yani tahun demek yıl demek arkadaşlar. 10 yıl, 10 yıl
Nikah.
Bulan diambil cutinya kan.
olarak.
Di sini nikahnya cantik ya.